Herkese selam. Uzun zamandır size gitar dersi videosu çekmiyorum. Hemen mükemmel bir gitar dersi videosuyla karşı karşıyayız. Bugün size İstiklâl Marşı gitar dersi öğreteceğim ve çok basit bir şekilde anlatacağım. Tane tane anlatacağım. Eğer doğru düzgün dinlerseniz çok çabuk öğrenip bu gitar parçasını çalacaksınız, İstiklâl Marşı. Hemen birinci partisyondan başlıyorum. Birinci partisyon beşinci tel ve dördüncü tel arasında gerçekleşiyor. İlk partisyonumuz beşinci tel beş dört beş, dördüncü tel beş yedi sekiz dört yedi beş. Hemen göstereyim. Ondan sonra dört kere dördüncü tel, dördüncü telin beşinci perdesinde dört kere beş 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 yapacağız. Yani ilk partisyon bu. Hemen ikinci partisyona geçiyorum. İkinci partisyon direkt bu partisyonun aynısının dördüncü tel ve üçüncü telde olanı. Hemen dördüncü tel beş dört beş. Bu notaları ben çevirdim tabii, tabii ki. Üçüncü tel beş yedi sekiz dört yedi beş. Hemen iki partisyonu birleştiriyoruz. İki partisyon böyle. Yani dediğim gibi beş dört beş, bakın beşinci tel beş dört beş, dördüncü tel beş yedi sekiz dört yedi beş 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 beş. Ondan sonra dördüncü tel beş dört beş. Ondan sonra üçüncü tel beş yedi sekiz dört yedi beş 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 beş. Üçüncü partisyonu anlatıyorum. Üçüncü partisyonumuz üçüncü tel yedi altı yedi, dördüncü tel yedi yedi. Yani yedinci perdelere basacağız. Yani yedi altı yedi yedi yedi. Ondan sonra üçüncü tel beş, dörde sekiz, dörde yedi, dörde beş, dörde dört, dörde beş, dörde yedi, dörde sekiz, üçe beş, üçe yedi, üçe sekiz, ikiye altı, ikiye sekiz, ikiye altı. Evet. Hemen üstünden bir daha geçiyoruz. Üçüncü partisyon yedi altı yedi, üçüncü tel yedi altı yedi, dördüncü tel yedi yedi, üçe beş, dörde sekiz, dörde yedi, dörde beş, dörde dört, dörde beş, dörde yedi, dörde sekiz, üçe beş, üçe yedi, üçe sekiz, ikiye altı, ikiye sekiz, ikiye altı. Ondan sonra ikinci tel altı beş altı, üçe yedi, üçe beş, dörde sekiz.
Dördüncü partisyonumuz şöyle. İkinci tel altı, beş, altı, altı, beş, altı, üçe yedi, üçe beş, dörde sekiz. Ve son partisyonumuz hemen gösteriyorum. beşe dört, beşe beş, pardon beşe beş, beşe dört, yeniden beşe beş, beş, dört, beş yapıyoruz beşinci telde. Bakın. Ondan sonra hemen yaptığım hareketi söylüyorum. beş, dört, beş, dördüncü tel yedi, beşe beş, ondan sonra üçe yedi, üçe beş, dörde sekiz, dörde yedi, beş, yani üçe yedi, üçe beş, dört, sekiz, dörde sekiz, dörde yedi, dörde beş, ondan sonra ikiye sekiz, ikiye altı, üçe sekiz, üçe yedi, üçe beş, dörde sekiz, dörde yedi, dörde beş, dörde beş yaptıktan sonra üçe yedi, ondan sonra beşe beş ve dörde beş. Yani son partisyonda yapacağımız işlem beşe beşinci tel beş dört beş, dördüncü tel yedi, geri beşinci tel beş, ondan sonra üçe yedi, üçe beş, dört sekiz, dört yedi, dört beş, ikinci tel sekiz, iki altı, ikinci tel altı, üçüncü tel sekiz, üçüncü tel yedi, üçüncü tel beş, dördüncü tel sekiz, dördüncü tel yedi, dörde beş. Ondan sonra üçe yedi, beşe beş, dörde beş. Hemen çalıyorum. Arkadaşlar bu derste böyle. Eğer adam akıllı çalışırsanız, adam akıllı dinlerseniz perde perde söyledim. beş, dört, beş, beş, yedi, sekiz, dört, yedi, beş, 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 beş dedim. Bunu anlamayacak kadar zaten e, zekaya sahip değilseniz gitar çalmayın. Çünkü gitar emek isteyen, zeka isteyen, mantık isteyen bir enstrüman ve ben rakam rakam söyledim. Bu kadarını çözemiyorsanız da üzgünüm. Bu arada Instagram adresim rocksahin iki bin yirmi. Twitter adresim de rockerprens. Umarım eklersiniz beni. Ulaşın, gitarla ilgili sorularınız varsa elimden geldiği kadar cevaplarım. Gitarın bütün notalarını anlattığım gitar dersleri de var. Yani ciddi anlamda Batı müziği öğrenmek isteyen insanlar Anlattığım tarz gerçekten çok yalın, çok saf. Ben de bir öğrenciyim, halen çalışıyorum. Yani gitar dersi üzerine. Ve çok gelişeceğinize inanıyorum. İstiklal Marşımız böyleydi arkadaşlar. Umarım çalarsınız. Son bir kez iki oktav çalacağım ve parçayı bitireceğim. Nota bilirseniz ikinci partisyona gidebilirsiniz. Çalışırsanız öğrenirsiniz arkadaşlar. Bu iş tablo olacak bir şey değil. Nota bilmekle <laughs> olacak şeyler. Nota biliyorsanız gitarın her yerinde çalarsınız. Bu böyle. Ama ben size en basit şekilde gösterdim. İyi çalışmalar.